Victor Osimhen, Leroy Sane, Jhon Duran, Orkun Kökçü. Servet değerinde bonservis ücretleri, dudak ısırtan cinsten maaşlar. Türkiye Süper Ligi'nde taraftarların en heyecanlandığı, yöneticilerin şov yaptığı dönem yaz transfer sezonu. Kimilerine göre kulüplerin transfere harcadığı çılgınca paralar Suudi Arabistan seviyesine doğru gidiyor. Dolayısıyla bu coşkuya kendini fazla kaptırmayanların sorduğu bir soru var. Bu değirmenin suyu nereden geliyor? Galatasaray sadece Osimhen için yetmiş beş milyon euro bonservis ödeyecek. Sané'nin sarı kırmızılardan alacağı yıllık ücret net on iki milyon euro. Fenerbahçe'nin kasasından kiraladığı golcü futbolcu Jhon Duran'a sadece bir yıl için yirmi milyon euro çıkacak. Orkun Kökçü de otuz milyon euroluk maliyetle Beşiktaş tarihinin en pahalı transferi. Daha birkaç yıl önce imkansız görülen beş milyon euro civarındaki maaşlar şimdi sıradan hale geldi. Gerçekten de kulüpler bu parayı nereden ve nasıl buluyor?
Bizim halka açık futbol kulüplerimiz ne yapıyor? Bedelli sermaye arttırımıyla yatırımcıdan para topluyor. O toplanan paralarla da hem kredi borçlarını ödüyor, hem yıldız transfer yapıyor, hem taraftarın bu yangınını, gazını bir şekilde almış oluyor. E burada da haksız, yine haksız rekabet oluyor.
İlk etapta karşımıza çıkan şey e, bedelli sermaye artırımlarından geliyor. Yani özellikle futbol kulüpleri son zamanlarda yoğun bir şekilde bedelli sermaye artışına gittiler. E, ikincisi borçlanarak kaynak yaratmaya çalışıyorlar. Yani bankalardan veya diğer finansal kurumlardan borçlanarak e, bu transferleri finanse ediyorlar. Üçüncüsü varlık satışı ve gayrimenkul proje geliştirme işleri var.
Markalar, sponsorluklar ve elbette çeşitli inşaat projeleri, yani futbol sadece futbol değil. Bunlar futbol kulüplerinin gelir elde ettiği alanlardan sadece birkaçı.
Riva'daki, e, Florya'daki veya Fenerbahçe'nin işte Ülker Arena, e, Beşiktaş'ın Dikilitaş projesi, Trabzonspor'un işte Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş ile imzaladığı Akyazı projesi gibi. Ama bunlar tabii daha orta ve uzun vadeli ancak nakit yaratabilecek, e, kulübün çok akut e, nakit ihtiyacını karşılayabilecek şeyler değil. E, sponsor bulunarak bu e, transferler hallediliyor veya finansal sıkıntılardan kurtulmaya çalışılıyor.
Signing in the history of Turkish football.
Yeah.
Everybody knows what's been going on with Victor Osimhen this summer.
Türkiye futbolu yurt dışı basınında da bu yıldız transferiyle gündeme geliyor. İngiltere'de yaşayan ve Premier Ligi yakından takip eden Ziya Adnan yorumluyor.
Suudi Arabistan Ligi'ne nasıl bakıyorlarsa Türkiye Ligi'ne de aynı bakıyorlar. Çok üzülerek söylüyorum. Yani benim konuştuğum gazeteci arkadaşlarım e, Türk Ligi'ni bilen insanlar.
Ancak Süper Lig Avrupa'nın önemli liglerinden biri olarak gösterilse de istenilen noktada değil. Mesela kulüpler bu ciddi harcamaların karşılığını maç yayını gelirlerinden alamıyor. Bu da hem ligin hem de kulüplerin sorunlarını derinleştiriyor.
Televizyon gelirlerimiz de giderek azalıyor. Çünkü orada da devreye şöyle bir şey girmeye başladı. İşin içerisinde siyasetle olan bir bağlantı var. Yani söz konusu siyaset burada belirleyici ve siyaset üzerinden yürüyen bir naklen yayın ihalesi meselesi var.
Son şampiyon Galatasaray'ın yayın geliri on yedi virgül bir milyon dolara örneğin. Giderler düşüldüğünde kulüplerin ciddi kayıpları olduğunu söylüyor uzmanlar.
Bir zamanlar kulüpler iyi paralar alıyorlardı. Ama şu anda o iyi paralar alınmıyor. Çünkü e, söz konusu yayıncı kuruluş giderek bunu kısmaya başladı ve başka da alternatif olmadığı için ya da çıkartılmadığı için oraya mahkum hale dönüştünüz.
Ama İngiltere'de yayıncı kuruluş iki bin yirmi üçün Aralık ayında Premier Lig'le bir anlaşma yaptı. Ee, anlaşma dört seneliğine altı nokta yedi milyar sterlin. Şimdi Türkiye ile kıyasladığınız zaman herhalde bu on katı falan mı oluyor? on bir katı oluyor bildiğim kadarıyla, değil mi? Öyle bir rakamdan bahsediyoruz.
Uluslararası yıldızların Süper Lig'i tercih etmesinin nedenleri de tartışılıyor. Burada göze vergi çarpıyor. Daha doğru bir ifadeyle kayıt dışılığın Türkiye'de futbolculara düşük vergi avantajı sağladığının altı çiziliyor.
Özellikle Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde, yani o beş büyük ligi olarak adlandırdığımız e, İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya ve İspanya'da yüzde kırk ila yüzde elli oranında vergi var. Şimdi yani bir futbolcu yıllık kazancının yüzde kırkını ya da yüzde ellisini vergi olarak vermek durumunda kalıyor. Ama Türkiye'ye geldiğinde e, hani amiyane tabiri kullanacak olursak kemiksiz et gibi, e, kemiksiz para olduğu gibi e, bu para kendine kalıyor. Ve böyle olduğu için de e, burası tercih ediliyor.
Bu arada vergi vermeyen sporcular, özellikle de futbolcular bir süredir maliyenin radarındaydı. Sporcuların yaklaşık beş virgül üç milyar liralık gelirini beyan dışı bıraktığı tespit edilmişti. Üstelik riskli bulunan bu kazancın üç virgül yedi milyarlık kısmı futbolculara aitti.
Yani Türkiye aynı zamanda bu futbolcular için de bir nevi de vergi cenneti pozisyonunda.
Süper Lig kulüplerinin borç batağına saplandığı uzun süredir bilinen bir gerçek. Özellikle dört büyükler için tablo iç açıcı değil. Ancak devasa harcamalardan yine de kaçınmıyorlar.
E, Türkiye'de kulüpler çok uzun zamandır e, devletle iç içe geçtikleri için e, var olan borçları belli aralıklarla silindiği veya da affedildiği için e, böyle bir uygulama devam ediyor.
Zaten spor kulübü başkanlarının sık sık Ankara'da devlet yetkilileriyle temas kurması dikkat çekiyor.
Spor kulüplerimizi de e, kuyruklarından yakalamış durumdalar.
E, işte al gülüm ver gülüm, ona göre ilerliyor spor siyaset ilişkisi, futbol siyaset ilişkisi.
Peki ne kadarlık bir borçtan söz ediyoruz?
Kulüplerin şu anda bakıldığında e, borçlanmaları gelirlerinin iki katına ulaşmış vaziyette. Dört kulübün toplam borcu yaklaşık kırk dört buçuk milyar lira. E, Galatasaray banka kredilerini kapattığı halde. Yani e, bu anlamda bakıldığında sadece kredi kapatmak finansal disiplini sağlamak açısından yeterli olmuyor.
Kulüplerin Türk lirası gelir elde ederken ödemelerinin ve borç yüklerinin döviz cinsinden olması işi içinden çıkılmaz hale getiriyor.
Kulüplerimiz hep bir borçluluk yapısında, devasa borçlar altında ve bu borçları ödeyemez bir pozisyonda. Biz Türk Ticaret Kanunu'nda buna teknik iflas diyoruz. Şimdi Real Madrid'in bütçesiyle bizim takımlarımızın bütçesini karşılaştırdığımız zaman devasa bir fark var. Ama gider ve harcamalara baktığımız zaman neredeyse onlarla yarışacak bir kapasitedeyiz.
İşte bu mali tablo kulüplerin finansal sürdürülebilirliği açısından soru işaretlerine neden oluyor.
Bu takımlar, bu kulüpler İngiltere'de oynasalar bu borçlarla devam ettirmelerine müsaade etmezler. Ciddi puan yaptırım, e, silme cezasıyla karşılaşırlar. Küme düşürülebilirler. Çünkü e, dediğim gibi kar ve sürdürülebilirlik oranı Türkiye'de uygulanmıyor. Yani Türkiye Futbol Federasyonu e, kulüpleri hiçbir şekilde denetlemiyor. Borçlarına bakmıyor.
Aslında futbol kulüplerini borç batağından çıkarmayı amaçlayan bir kanun var. Hem de uzak bir tarihte yürürlüğe girmedi bu yasa. Nisan iki bin yirmi iki tarihli kanun kulüpleri borca sokan yöneticiler için hapis cezası bile öngörüyor.
Yasa çalışmıyor. Yani yasanın kendisi var ama yasa uygulanmıyor. Uygulanmadığı için de kulüplerin şu anda borçlanmalarını kontrol altına alacak bir şey yok.
Türkiye futbolunun en önemli sorunlarından biri olarak gösteriliyor mali dengesizlikler. Haliyle yasanın önemine vurgu yapılıyor.
Kanunlar vardır ama bu kanunlara uygulanmanın denetlenmesi gerekir. Eğer Spor Bakanlığı bu kanun çerçevesinde bir denetleme yapar ise zannediyorum e, birkaç kulüp istisna, gerçekten çok iyi yönetilen kulüplerimiz de var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Birkaç kulüp istisna, yöneticilerin hepsi hapis cezasıyla karşı karşıya gelecekler.
Bu arada sıcak bir gelişmeye göre Maliye Bakanlığı'nın kulüplerin futbolcu transferlerinde ödenmeyen K D V'ler için inceleme başlattığı iddia ediliyor. Kulüplere yüklü vergi cezalarının kesilebileceği öne sürülüyor.
E, nihayetinde siyasiler bu hadi bakalım şu spor kulüplerini yasada çıkardık denetleyin demedikleri sürece bürokratlar maalesef kendiliğinden böyle bir işlem yapmıyorlar. Bu da bizim Türkiye'deki e, yasal mevzuatın getirdikleri.
Bu arada yasaya ek olarak aslında federasyonun da koyduğu harcama limitleri de var.
Takım harcama limitleri uygulaması zaten kulüpleri finansal olarak yoldan çıkartmış vaziyette. Örneğin iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu için verilen takım harcama limitleri yirmi yedi buçuk milyar lira, kulüp gelirlerinin üzerinde olan bir rakam. Yani bu da burada rasyoneliteyi yitirdiğimizi gösteriyor.
Son yıldız transferleri Süper Lig'deki rekabet koşullarını da gündeme getiriyor. Kulüpler arasındaki makasın açıldığı savunuluyor.
Yani şimdi lige yeni çıkan, bu sezon çıkan Gençler Birliği'nin kadro değeri işte yirmi sekiz tane oyuncusu olduğunu varsayalım. yirmi altı yirmi sekiz tane oyuncusu var. Tüm kadro değerinin, e, değeri Osimhen'in değerinden daha az. Nasıl böyle bir lig olabilir? Böyle bir ligde rekabet nasıl olabilir?
Fakat tüm bunlara rağmen kulüplerin Avrupa'da bir başarı gösterememesi soru işaretlerine neden oluyor.
Yani bu transferlerle bu sabahtan akşama kadar bizim e, karşılığını bilmediğimiz e, paraları konuşurlarken e, memleket futbolunun bir yere gideceğini düşünüyorlarsa yanılıyorlar. Bu bir taşıma su. E, böyle gider. Bir spor politikası oluşturmadıkça, futbolcu yetiştirmek için gerekli koşulları sağlamadıkça e, herhangi bir yere varılmayacak bu noktadan.
Avrupa'da futbol takımları giderek gençleşiyor. Altyapı yatırımları futbol kültürünü kuvvetlendiriyor. Türkiye'de ise bunun aksi bir yaklaşım söz konusu.
Suudi Arabistan Ligi falan bunlar bana çok acayip gelmiyor. Zaten hani bunlar malumun ilanı. Zaten niyet bu, niyetleri bu. E, bunun için de taşlar döşeniyor. E, Türkiye futbolu da e, baka baka e, oraya bakmayı tercih ediyor. Hani <laughs> spor okullarının, spor akademilerinin, altyapılarının güçlü olduğu ülkelere değil.
Ancak hükümetin bir spor politikası olmadığı bunun da sorunları kronikleştirdiğine değiniliyor.
Hiç gündeme gelmiyor ama alt liglerde oynayan şöhretsiz, güvencesiz e, binlerce sporcu var. Bunların özlük hakları yok sayılıyor. Hak aramalarına izin verilmiyor. Maça, yarışmaya, turnuvaya, müsabakaya, e, şampiyonaya gittikleri şehirlerde otobüslerde uyuyan sporcular var. Bütün antrenörleri, altyapı antrenörlerini, alt lig antrenörlerini çok düşük maaşlara, çok ağır koşullarda çalıştırıyorlar. Güvenceleri, yöneticilerinin iki dudağının arasında olan binlerce e, futbol hocası var.
Bu koşullar altında yapılan transferler ilerleyen dönemde Avrupa'da başarı getirecek mi? Bekleyip göreceğiz.